üç tane kabaktan müthiş bir tarif yapacağız. Mesela bir misafiriniz geldi değil mi? Buzluktan çıkartıp kızartabilirsiniz. altı ay boyunca dolapta bozulmayacak bir tarif vereceğim. üç tane kabağa ihtiyacımız var ve kabaklar mutlaka soyulmuş olmalı lezzetli olması için. Ve tabii ki bir sos yapacağız. Şu şekil, isterseniz iki şekil. Çok ince olursa kuru olur, çok kalın olursa pişmez. Kalınlık böyle olmalı. Ya da kabağınızı üç eşit parçaya bölüp üç eşit parçaya böldüğünüzü de yeniden üçe bölüp bir tane daha yapalım. Aynen böyle. Bu kalınlıkta. Herhalde herkes anlamıştır. Ben hemen diğer kalanları halledeyim. Bütün kesme, biçme işlemleri bu kadar. Kabaklarımız beş dakikada hazır. Bir su bardağının üçte ikisi kadar un, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kırmızı pul biber, yarım çay kaşığı kabartma tozu, bir rendelenmiş sarımsak, bir çay kaşığı kekik, bir şişe soda. Çırp. İyice çırpın, iyice. Çok iyi çırpmanız lazım. Unun topağının kalmaması lazım. Bir su bardağı galeta unu. Hatta şöyle yapalım. Sosumuz böyle olsun. Doğru sıralama bu. Kabakları fazla olmamak şartıyla abartılı atmamak çok önemli. Bir çatal yardımıyla. Çatal kullanıyorum çünkü sosun akıp gitmesini istiyorum. Kaşıkla yaparsanız çok daha fazla sos gidiyor. Hiç elimi kullanmıyorum. Hemen galeta unuma. Dolapta nasıl altı ay bozulmadan saklayacağımızı da göstereceğim. Hemen geri kalanları da atalım. Altın kural neydi? Sos her zaman ürünü geçecek. O zaman başarısız olma şansı yok. Çalkala. Çalkala. Müthiş. Hemen böyle al. Bir kap daha alalım. Nasıl saklayacağımızı göstereceğim. Buzdolabı poşetlerini kestim. Böyle jelatin haline getirdim.
Hemen üstünü kapat. Bakın nasıl galeta unu yapışmış görüyor musunuz? Kap kullanmamızın sayesinde. Devam edelim. Üçüncü sıra. Böyle fazla sosunuz mu kaldı? Yumurtalı ekmek de yapabilirsiniz. Müthiş olur. Aklınızda bulunsun. Ki benim kalmayacak. Ben kabaklara devam edeceğim. Fazla yapacağım. Dediğim gibi buzluğa atıyorum. Evet. Yine plansızlık, programsız, programsızlık. Kameramın pili bitiyor. Kapağını kapat. Böyle dolaba. Bu dolaba bir on beş dakika şoklayacağız. Şöyle tavayı kaplayacak kadar ayçiçek yağı. Evet. Ayçiçek yağı kullanıyorum. Hiç zeytinyağını falan girmeyin gerek yok ama isteyen kullanabilir. Hele ki tereyağı falan sakın kullanmayın. on beş dakika buzlukta şoklanması için tuttum. Kullanacağımı kullanacağım. Sonra tekrar buzluğa koyacağım. altı ay boyunca bozulmayacak. İstediğiniz zaman bir misafiriniz mi geldi? Çıkartın, kızartın. Sağlıklı olmasından ziyade lezzetli. Sağlıklı herkes yapabiliyor da lezzetli yapılamıyor. Yüksek ısıdayım bu arada. Böyle dizmeye başladığım zaman yağım bu tarafa doğru kaymaya başladı. Görüyor musunuz? Ne kadar az yağ kullanıyorum. Bunu tabii ki cimrilikten yapmıyorum. Daha sağlıklı yiyebilmek için yapıyorum. Çok yağ, çok lezzet diye bir şey yok. Yapılan yanlışlardan bir tanesi. Şunu görüyor musunuz? İşte böyle olması lazım. Böyle olması lazım. Bu henüz olmamış. Bu henüz olmamış. Aynen böyle. Sonra Koray benimki niye lezzetli olmuyor, çıtır çıtır olmuyor diye soranlar oluyor. Bak mesela bu oldu. Görüyor musunuz? Bak arkasına da bakalım. Evet bu oldu. Ya Koray sen yapıyorsun. Sendeki galeta unları dağılmıyor. Bizdeki yağ dağılıyor. Niye çıtır çıtır olmuyor? Bu oldu. Bu tamam. Herhalde herkes anlamıştır. Vallahi yine kameranın ışığı gitti. Yapacak bir şey yok. Aspiratörün ışığıyla devam edeceğiz. Biz fakir bir kanalız arkadaşlar. Bu kadar yapabiliyoruz. Yapacak bir şey yok.
Diyelim ki yağınız az kaldı değil mi? Ben de var ya ama göstermek için yapıyorum. Bazen olabilir. Bakın şu köşeden şöyle yağ vereceksiniz. Tamam mı bakın. Ve tavanızı böyle kaldıracaksınız. Yağın orada ısınmasını bekleyeceksiniz. Isındıktan sonra tavanıza ve kabaklarınıza ya da ne kızartıyorsunuz ona erişmesine izin vereceksiniz. Böylece yağ çekmeyecek. Yapılan en büyük hatalardan bir tanesi bu. Direkt yağ boşaltıyor üstünü. O zaman ne oluyor? O zaman soğuk oluyor ve yağ çekiyor. Biraz daha kızartalım. Geri kalanı artık buzluğa atacağım. altı ay içinde ne kadar zamanda çıkartırsanız istediğiniz zaman kızartabilirsiniz. Ama zaten bu kadar lezzetli bir şey altı ay falan dayanmaz. Bunlar kızarırken biz tadına bakalım. Bunu beklemenin bir anlamı yok. Sarımsaklı yoğurt takviyesi yapalım. Çok şık bir tabağa zaten gerek yok. Zaten şuna yoğurt düşmüş. Beni al diyor. Hatta şöyle yapalım. Sarımsaklı yoğurdumuzdan. Müthiş. Açın ağzınızı. Ben böyle çok kızarmış severim. Bir tane de şöyle alın. Bak sese bakın şimdi. Sese bak. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama sadece kameranın ses sistemi var. Biraz tuzu daha olabilirmiş. Evet. Şunu diyenler olabilir. Bir dakika, altı üstü bir kabak kızartması yaptın. Ama buradaki önemli nokta yaptığımız sos. Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olmaz. Vallahi insanın kendi yaptığını her seferinde bu kadar güzel olur mu? Bu kadar güzel olmuş filan demesi ne kadar doğru bilmiyorum ama harbi çok iyi olmuş ya. Muhteşem hatta. Yani o kadar iyi. Şuradaki abone ol tuşuna basalım. Bir omuz atalım kanala. Hepimize ne sağlık. Tekrardan selamlar.